Vekilim, kentte çokça tartışma konusu olan başlıklar var. Siz de açıkçası uzun zamandır bu tartışmaların, bu projelerin, bu sorunların içindesiniz, takip ediyorsunuz ama ben Alsancak Limanı'ndan başlamak istiyorum. Bir satışı gündemde, özelleşmesi gündemde. Açıkçası iş dünyasından bir şartlı destek olduğunu görüyoruz. İşte süreç şeffaf olursa ama Cumhuriyet Halk Partisi'nden bir tepki var. İzmir'e ihanet noktasında bir çıkışı oldu vekillerin, il başkanının ve İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı. Siz İzmir Milletvekili olarak Alsancak Limanı'nın satış konusunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Nasıl bir katkı olacak?
Şimdi bunu aslında işte e, buradaki bir değerlendirme hatası var. Önce onu bir çözmemiz lazım. Yani maalesef kavramları e, bu noktada Cumhuriyet Halk Partili arkadaşlar yatırımların önünü kesmek için sürekli böyle ifadeler kullanıyorlar. Bakın şimdi Alsancak Limanı. Şu anda Alsancak Limanı yatırım yapılmaması bu noktada biliyorsunuz uzun zamandır zaten özelleştirme kapsamında. Hani şimdi de şöyle bir şey var. Sanki biz bugün özelleştirme kapsamına girmiş gibi bu arkadaşlar. Hani şu ana kadar bir şey yoktu sanki ama yıllardır biliyorsunuz özelleştirme kapsamı içerisinde olan bir yer.
Çeşitli dönemlerde ihaleye çıkıldı.
Şimdi tabii biz biliyorsunuz bizim otuz beş İzmir otuz beş projemizin içerisinde Çandarlı Limanı altyapısını yaptık. Üst yapı ihalesine de çıktık. Fakat e, o dönemin ekonomik şartlarında ihale süreci gerçekleşmemişti. Şimdi burada uzun dönemdir Alsancak Limanı'na bir yatırım özelleştirme kapsamında olduğu için yapılamıyor. Şimdi yatırım yapmak için bu noktada talepler oluyor. Şimdi bu talepler zaten olması İzmir'in aslında geldiği noktayı gösteren bir şey bakın. Yani bizim İzmir'de özellikle hem bu otuz beş İzmir hem otuz beş proje içerisinde hem de diğer yaptığımız yatırımlarla birlikte İzmir eski o tarihi ihracat limanı hüviyetine tekrar kavuşuyor. İzmir'i zaten ayakta tutan yıllarca ticaretti. Fakat hep beraber biliyoruz ki İzmir işte lojistik noktasında uzaklaştığı için zaman içerisinde son on on beş yıla kadarki süreç içerisinde ticaret noktasındaki bir ticaret limanı olma hüviyetini kaybetmişti. Bugün konuştuğumuz zaten işte kroziyer gemileri dışarısında, dışında neredeyse işte yük gemilerinin bu noktada kapasitesi de belli limanın çok az geldiği, daha ziyade Aliağa'daki e, Nemrut Limanı başta olmak üzere diğer limanların kullanıldığı bir şehirden bahsediyoruz. Şimdi burada buraya bir yatırım yapmak isteyen biri çıkıyor, birileri çıkacak, daha da çok çıkacaktır. Ben bundan eminim bakın. Çünkü çok e, bu noktada avantajlı bir noktada. Fakat bir defa sanki bu işi kendilerinin yaptığı işler gibi, yangından mal kaçırılır gibi sanki bir durum varmış gibi ortada. Bu arkadaşlar gittiler, orada eylemler yaptılar. İşte hatta yani bakın bu şehrin belediye başkanının vizyonsuzluğunu ve amatörlüğünü görmek açısından onun beyanlarını okumak ki e, ben iddia ediyorum, alın o beyanları Cumhuriyet Halk Partili e, liman kenti hüviyetinde olan başka belediye başkanlarının önüne koyun. Ya güler geçerler ya.
Şimdi milyar dolarlık bir yatırımdan bahsediyoruz. İş dünyası, işte e, ticaret odasından sanayi odasına, ihracatçılar meclisine, borsasına kadar hepsi demiş ki ya bu bir liman ayrı bir işletmecilik tecrübesi isteyen iş bir. İki, yatırım isteyen bir iş. Bizde böyle bir kaynak yok. Yani bizde böyle milyar dolarlar kaynak yok. Yani burada böyle bir yatırım yapılacak. Şimdi bunu söylüyor, ifade ediyor ama şehrin belediye başkanı ve şehrin işte e, bu noktada milletvekili yapan Cumhuriyet Halk Partisi siyasetçiler diyor ki sanki bir işte e, salma salalım, İzmir'den <laughs> para toplayalım. E belediyeden ben de biraz kaynak koyayım. E şimdi sen borç borç diyorsun. Yok kredi onaylayın diyorsun. Ama diyorsun sonra ben buraya da para vereyim diyorsun. Ya zaten senin bütçen buna yetmez. O limana yapılacak yatırıma yetmez. Çünkü o liman işletmesi yani üç yüz beş yüz milyonu falan halledecek bir şey değil. Birkaç milyar dolarlık bir yatırım gerektirir bir nokta var. Ki yatırımı da alıp biliyorsunuz uçak gidecek kaçacak hali yok. Buraya kalacak, İzmir'de kalacak bir yatırım. Bakın İzmir'in ticaretini geliştirecek. İzmir'in iş dünyası bu noktada, hatta sadece İzmir değil Ege bölgesi bu noktada bu limanın özellikle yapılacak yatırımla birlikte gelişecek. Ve bakın hep beraber de süreci görürüz. Çok şeffaf şekilde zaten ilerleyecek. Ama şu an alan yok, satan yok şu nokta içerisinde baktığınız zaman. Yani bir görüşme oldu, bir girişim oldu, bir talip olduğunda işte yeri göğü oynatmak, işte bu yatırım düşmanlığı. Yani yıllardır kendileri yapmıyorlar. Bakın yirmi beş yıllık süreç içerisinde. Başkasına da yaptırtmamak için, bize de yaptırmamak için bir bir bahane ortaya koyuyorlar. Konuşuruz bunu. Çeşme projesinde de konuşuruz, İnciraltı'nda da konuşuruz. Şehir küçük olsun, bizim olsun mantığında ama ya bu şehir bir ticaret üssü olabilecek öyle işte Pire Limanı'nı görüyorsunuz. Yani nereden nereye geldi yani yapılan yatırımlarla birlikte. Ya İzmir'in çok daha bu noktada avantajları var ki bizim genel düşüncemiz bakın onu ifade edeyim, ondan da uzaklar. Çünkü hani meseleye sadece karşıtlık, istemezlikçi mantıkla, e, yatırım düşmanlığıyla girdikleri için bir de var bizim bir de Çandarlı Limanımız var. Zaten ikisi muhtemelen beraber değerlenecek limanlar. Ki Çandarlı Limanı hüviyetini kazandığı zaman İzmir Limanı daha ziyade işte kruvaziyer turizmi, işte bu noktadaki biliyorsunuz Kemalpaşa Lojistik Merkezi ile beraber burayı Ticaret Odası, Sanayi Odası ile İhracatçılar Meclisi ile birlikte yapıyoruz biliyorsunuz Kemalpaşa'da. bir milyon metrekarelik alanı onlara tahsis ettik. Valiliğin bünyesinde de hep beraber bir şirket kurdular. Zaten bu limandaki belli kısımlar oraya taşınacak. Bakın. Ve buranın da altyapısını orada halletmiş olacağız ki İzmir için yine bu da çok büyük bir kazanım olacak. Bu hüviyetle gidebilecek yer ki bizim önceliğimiz de bu noktada işte Çandarlı Limanı ki bu noktada işte sürekli muhalefette e, nerede kaldı, niye olmadı, etmedi. İşte tamam yapalım diyorsun. Bu sefer de bu tipte yaklaşımlar çıkıyor ama bu yatırım düşmanlığı yaklaşımıyla yani kimse buraya bir yatırım yapıldığında söküp alıp bunu gemisine koyup gitmeyecek. Yani bu buraya yapılacak, İzmir'e yapılacak yatırım. Yani yatırıma karşı olmamak lazım.
Doğru düzgün bakmak lazım. Meselelere İzmirli'de, İzmir hemşehrilerimizi de kamuoyunda yanıtlamak lazım.
Evet.
Böyle bir kaynak yani ne belediyede var, ne de ki İzmir iş dünyasında açıklandığı gördük, ne onlarda var, ne de bu işi işletme konusunda uzman netice itibariyle kimse de ben varım diye de çıkmıyor. Çıkarsa da zaten konuşur bakanlık. Yanlış mı şimdi? Yani siz talipsiniz Sercan Bey. Ben de talibim. Çağırır bakanlık, iki kişiyle konuşur. Gerekli bunlar e, usulüne göre yapılan işlemler. Belli bir mevzuat doğrultusunda yapılan işlemler o şekilde yapılır.